Chat'e gelen linklerden birini açma diyorsunuz. Kesin var ya işimize yarayacak bir şeydir ha. Bir kere kesin var ya böyle vatana millet hayırlı bir şeydir, siz açma dersiniz. Her şeyin tersi, sizin dediğinizin tersini yapacağız. Oğlum bakma! Hayvanın yanında ya. Testo Alper moderatör neredesin ya? Moderatör adamlar neler neler attı bana ya. PlayStation açılımı yaparken osuran çocuktan neler neler.